Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda birlikteyiz. Bugün sizinle harika bir köfte tabağında patates püresi yapacağız. Çok harika bir lezzet oluyor gerçekten. Sizinle paylaşmak istedim. Hemen ne yapalım? Yapımına geçelim. Önce ben burada bir buçuk kiloya yakın kıyma kullandım. Hemen ne yapalım? Şurada iki tane soğanım var. Hemen soğanlarımızı rendeleyelim. Hemen köftemizin yapımına başlayalım. Harika bir köfteli patates püresi ikilisi olacak. Gerçekten çok yakışıyorlar birbirlerine. Çok lezzetli bir ikili olacak. Hemen şöyle soğanlarımızı rendeleyelim. Evet, soğanlarımızı rendeledik. Şimdi ne yapıyoruz? Şurada bir buçuk şöyle küçük ekmeğim vardı. Bayat ekmeğim var. Hemen onu şöyle küçültüyorum. Küçük parçalara bölüyorum. Bir çay bardağı suyla birlikte ıslatıyorum köftemize katmak için. Ben diğer malzemeleri hazırlarken o da içini çeksin. Şöyle küçük yapıp daha çabuk suyunu çekmesi için. Burada bir bardak suyla onu güzelce ıslatalım. Evet, o burada kabarırken hemen biz de köftemizi, diğer malzemelerimizi ilave edelim. Ben bir tane köfte harcı kullanıyorum. Markası hiç önemli değil. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Burada bir tane yumurtam var. Hemen yumurtamızı da kıralım. Yarım çay bardağından biraz daha az, şöyle iki parmak sıvı yağımızı da ilave edelim. Hemen ne yapıyoruz? Baharatlarımızı bir şeker kaşığı karabiber ve bir şeker tatlı kaşığı kimyonumuzu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuzumuzu da ilave ettim. Ve şurada bir çay kaşığı karbonat, soda da diyebilirsiniz. Onu da ilave ettim. Şimdi son olarak buradaki ekmeklerimi de alalım. Şöyle güzel bir şekilde. Baharatında da tuz olduğu için az tuz kullandım. Hemen şöyle bütün ekmekleri de ilave edelim. Şöyle şimdi bütün hamurumuzu, köfte hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuralım. Onu kenara koyalım. O dinlenirken de ne yapalım? Hemen patateslerimizi soyup haşlamaya bırakalım. Harika. Evet, köftemizi şöyle bir beş dakikaya yakın yoğurduk. Onu şimdi kenara dinlenmeye alalım.
O dinlenirken de biz ne yapalım? Hemen patateslerimizi soymaya başlayalım. Patateslerimizi güzel bir şekilde soyalım. Tenceremize alalım. Tenceremize çok az tuz koyalım. Tuzla birlikte haşlandığı zaman daha lezzetli, patatesin içine çekiyor. Onu da şöyle güzel pişene kadar kaynatalım. Evet, ben patateslerimi güzelce soydum. Kirli suyunu boşalttım. Şimdi güzel bir şekilde hemen şöyle dörde bölelim. Temiz suyunu koyup ondan sonra ocağa alalım. Ben iki kilo patates kullandım. iki kiloya bir buçuk kilo yağlı kıymada köftemiz var. Evet, patateslerimiz haşlanmaya, kaynamaya başladı. Biz de hemen köftelerimizi hazırlamaya geçelim. Patateslerimiz haşlanırken hemen köfte tabaklarımızı hazırlayalım. Biraz e, büyük parça alacağım. Çok az da bir yağ koydum buraya. Hemen yağ ile şöyle yapıp çanaklarımızı hazırlayacağız. Ondan sonra içine de patates pürelerini yerleştireceğim. Gerçekten harika oluyor. Müthiş bir lezzet olacak. Şöyle çanaklarımızı yapıp köftemizin ortasına patatesleri de koyacağız. Görüntü olarak da harika oluyor gerçekten. Hemen şöyle ortasını bastıralım. Şöyle şeklini verelim. Ondan sonra oturtalım tepsimize. Burada da kendiniz düzeltebilirsiniz tekrar. Şöyle. Bütün köftelerimizi aynı şekilde hazırlayalım. Şöyle mandalin büyüklüğünde olsun, biraz büyük olsun dediğim gibi. Şöyle güzelce yapalım. Çok az yağ da koyalım. Tabak şeklinde yapalım. Hepsini aynı şekilde hazırlayıp fırın tepsimize böyle yerleştirelim.
Evet arkadaşlar, ben bütün köfte tabaklarımı hazırladım böyle. Tepsime bir tepsi tam çıkıyor. Şöyle güzel bir şekilde patates püresini koyduktan sonra kaşar da üzerlerine koyacağım. Ondan sonra iki yüz yirmi dereceli fırında çok güzel bir şekilde pişireceğiz. Ondan sonra da sunumunu yapacağız. Şimdi hemen patateslerimize bakalım. Onları güzelce patates püresi yapalım. Ondan sonra da diğer işlemlerine devam edelim. Evet, patateslerimizi güzelce haşladık tuzlu suda. Hemen hemen bir tatlı kaşığından biraz fazla tuzla haşladım. Şimdi hemen ne yapıyorum? Burada iki çorba kaşığı tereyağım var. Onu ilave ediyorum. Ve bir bardak sütümüz var. Sütümüzü de şuraya koyalım. Hemen şöyle patateslerimizi güzelce ezelim. Hı hı. Harika oluyor gerçekten. Hemen ezildikten sonra tereyağımız erisin. Ondan sonra sütünü ilave edeceğim bir bardak. Ve ondan sonra köftemizle buluşturacağız. Harika bir köfte tabağında patates püresi olacak. Şöyle güzel bir şekilde ezelim. Hemen ne yapıyoruz? Bir bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Onunla da birlikte güzelce karıştıralım. Bütün sütü emsin. Hı. Harika oldu gerçekten. Şöyle güzelce yedirelim sütünü. Patates püremiz hazır. Hemen şimdi ne yapıyoruz? Şurada da kaşarımı hazırladım. Hemen başlayalım. Patateslerimizi şöyle bir bardağa sokalım suyumuza. Kaşığımıza yapışmasın. Şöyle güzel bir şekilde içlerini dolduralım.
Bütün hepsini aynı şekilde. Evet, son olarak da ne yapalım? Şöyle kaşarlarımızı üzerine koyalım. Hepsinin tek tek kaşarlarını koyalım. Ondan sonra fırına yollayalım. Harika oluyor gerçekten. Sunum olarak da misafirlerinize de rahatlıkla yapıp koyabileceğiniz harika bir lezzet. Şöyle bol kaşarımızı da koyduk. Şöyle düşenleri de alalım. Hı. Bütün hepsini kullandık. Tam iki kilo patates iyi geldi. Tam köftelerime yetti. Hepsinin kaşarını koyduk. Şimdi fırına yollayalım. Evet arkadaşlar, köftemizin yanına şöyle güzel bir mor lahanası salatası da çok güzel gider. Gerçekten zeytinyağlı, limonlu bir mor lahana salatası da yapalım. Köftelerimiz pişerken hemen şöyle hazırlayalım. Harika bir salata olacak. Köftemizin yanında da harika gidiyor gerçekten. Şöyle hemen keselim. Evet, lahanamızı karıştırma kabına aldım. Bir tatlı kaşığını tuzu dökelim ve yarım limonumuzla şöyle güzel bir ovalım. Ondan sonra servis tabağına alalım. Salatamız da hazır olacak. Şöyle biraz öldürelim lahanamızı. Harika bir köftenin yanında mor lahana salatası olsun. Hı hı. En sonunda şöyle bir zeytinyağı gezdirelim. Harika, enfes mor lahana. Hem sağlıklı hem lezzetli. Son olarak da şöyle yarım çay bardağı zeytinyağımızı üstüne gezdirelim. Enfes salatamız hazır. Mis gibi köfte tabağında patates pürelerimiz pişmiş. Harika olmuş gerçekten. Hala da sırdıyor. Hemen çıkaralım. Sunumumuzu yapalım.
Evet. Patateslerimiz, köftelerimiz hazır. Fırından çıkardık. Enfes bir şekilde kaşarları da üzerinde kızarmış. Çok güzel olmuş gerçekten. Hemen ne yapalım? Servis tabağına alalım. Evet arkadaşlar, hemen köfte tabağında patates pürelerimizi servis tabağına aldık. Gerçekten görüntüsü kadar lezzeti de mükemmel. Tavsiye edebilirim. Yanında da şöyle güzel bir mor lahana salatamız var. Gerçekten yapımı da güzel, sunumu da güzel olan bir tarifimdi. Ben otuz beş dakika falan tuttum fırında. Yani o size kalmış. Üstü kızardığında kaşarlarımız çıkarabilirsiniz. Ve bugün de böyle oldu. Gerçekten çok güzel bir tarif. Eğer beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Bana destek olup beğendiyseniz de abone olmayı unutmayalım. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.